Kızım nasılsın, iyi misin?
Siz ne zaman gideceksiniz? Yalnız bırakacaksınız beni.
Tamam. Biz birazdan gideceğiz. Yani refakatçi olarak kalınmıyormuş. Bu kadar da kalamazdık ama sağ olsun babam konuştu. O yüzden bize biraz daha öyle izin verdiler.
Artık çıkmanız lazım.
Tamam, birazdan çıkıyoruz. Annem biz şimdi gideceğiz ama yarın sabah erkenden yine yanına geleceğiz. Bizi sakın merak etme olur mu bir tanem?
Merak etmiyorum zaten. Gidin, kavga edin, boşanın. Ne yaparsanız yapın artık umurumda bile değilsiniz.
Aşkım kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.